Merhaba.
Merhaba. Oh, oh, oh! Ay Şesucuğum, sen iyice azıttın artık. Saat 12 yahu.
Fatoş, iki işte birden çalışıyorum. Artı arabamın taksidi var. Biraz anlayış.
Sen bu fatura matura işini de bayağı bir aksatmaya başladın. Ayağını denk al Şesu. Tamam biz seni çok seviyoruz ama vazgeçilmez değilsin yani.
<laughs> Yaşasın kapitalist sistem Cem. Rekabet ortamı. Anlatabiliyor muyum? Fırsat çok.
Ha gidip başka iş bulacaksın yani ha?
Ne oldu? Korktun mu? Bak bak bak. Açık bir pazar bu. Piyasada kaç tane Şesu bulacaksınız Allah aşkına? Bir düşünün ya.
Ne ukala oldun sen be? Ha? Beğenmiyorsan defol git oğlum. Allah Allah ya.
Ay Cem sakin ol şekerim, sakin ol.
Defol git ha. Defol git. Bunu unutmam. Defolup gidiyorum. Zaten dağdan gelip bağdakini kovanlarla işim olmaz.
Bana bak. Bana bak, kelimelerini dikkatli seç sen.
Seçmesen ne olacak?
Ay Şesu ne yapıyorsun şekerim?
Ya bırak Fatoş ya.
Of, of, of! Ay, hiç keyfim yok zaten.
Canım Şesu için üzülüyorsan takma kafana derim ben. Çünkü o bir saat sonra sakinleşip buralara tekrar düşer. Ondan sonra da işte bir iki hafta zamanında gelir.
Ama yok canım o değil. Ay Cem, Cemciğim, ben of ilk kez sevgililer gününü yalnız geçirdim.
Heh.
Hiç iyi değilim, hiç.
Aman. Canım Fatoş derdim bu olsun ya. Sen de.
Of. Ay, ay derdim bu zaten. Ay ben çok ümitsiz bir durumdayım. Mühim durumdayım. Alo? Sertaç? Merhaba. Ay, evet benim. Akşam ne yapıyorsun Sertaç?
Siz ne istiyorsanız onu yapıyoruz Fatoş Hanım.
İşimiz var lan, işimiz, çene yapma lan.
Fatoş Hanım, akşam için kafanızda bir şey var mı yoksa genel olarak takılalım mı yani? Sergi açılışı mı? Kim? Tanımıyorum ama tanışırız yani Fatoş Hanım. Ne de olsa ben de Ebru sanatçısıyım yani.
Ulan başlayacağım Ebru'na şimdi, tövbe tövbe ya. Oğlum yalakalık yapma, siyaset beklemez lan.
Fatoş Hanım, oldu görüşürüz daha sonra inşallah. Bay bay.
Şişt bana bak.
Başka parti kaldı mı başvurmadığımız?
Abi hepsini aradım. Hepsiyle görüştüm abi, istemiyorlar.
Söyledi mi bunlar işte eski Nişantaşı eşrafından arkalarında böyle 100-150 bin kişilik bir oy potansiyeli var falan deseydin.
Dedim abi.
Ee?
Yemediler abi.
Allah kahretsin Sertaç. Türkiye seninle gurur duymuyor Sertaç.
Abi ben Ankara'nın nabzında, politikanın kalbinde atan bir arkadaşımla konuştum abi. Diyor ki eğer hiçbir partisi istemiyorsa bağımsız olarak girin diyor abi.
Öyle mi? Bağımsız ha? İyi fikirmiş lan. Ne parti düzeniyle uğraş, ne başkanla uğraş, ne tüzükle uğraş. Süper fikir.
Ama kendi propagandanı kendin yapacaksın abi. Vatandaşın ayağına gideceksin, vatandaşla kucaklaşacaksın, seveceksin, okşayacaksın. Arkadaş işi iyi biliyor abi.
Elimizden geleni yaparız Sertaç. Kim bu arkadaş? Milletvekili falan mı?
Değil abi.
Müsteşar?
Değil abi.
Özel kalem mi?
Hayır abi.
Ne?
Kendisi Ankaralı abi.
Ha bir dakika, bir dakika Fatoş. Şunu ben söyleyeyim kafadan da anlaşalım. Ben bu dergiye yüreğini ve ruhunu koyan bir insanım. Evet ya, istismar istismar nereye kadar? Ben de sıkıldım ya. Yeter Fatoş. Ya Fatoş. Bak tatil bizim hakkımız, söke söke alırız.
Hanımefendi tekrar söylüyorum. Sizin bu gazetelerinizi burada satamayız. Bizim anlaşmalı olduğumuz şirketler var.
Hanımefendi, halbuki esas halkın gazetesi bu. Bu! Siz vahşi kapitalizmin kucağına düşmüşsünüz siz. Size yazık.
Hanımefendi ben bir yere düşmedim. Ben burada işimi yapıyorum.
Ya bak Fatoş bak bak. Ben bu şehre Anadolu'nun çorak topraklarından kopup gelmişim Fatoş ya. Buradaki ekonomik parametrelerde tutunmaya çalışan bir emekçiyim ben ya. Aa, evet Fatoş. Ben dergide bir devrim peşindeyim Fatoş. Düşüncelerimi az çok biliyorsun yani. Bunları da evet başaracağım. Fatoş pardon. Ben biraz sosyalleşeyim, yeni insanlarla tanışayım. Hemen gelirim. Tamam Fatoş, hadi görüşürüz. Merhaba.
Selam arkadaşım.
Daha önceki hayatımızda tanışmış mıydık?
Efendim?
Ben Şesu.
Ben de Devrim. Konuştuklarını duydum. Hayat görüşlerimiz seninle benziyor. Sen de benimle aynı şeyin peşindesin değil mi?
Ay, İnşallah öyledir.
Emperyalizmin sonu.
Ha, evet. O da olur. Çeşit olur.
Çeşit mi?
Eşit.
Ha, yani.
Eşit demek istedim. Neden eşit? Eşit gelir dağılımı, eşit mücadele, her şey eşit olmalı yani. Değil mi?
Yani tabii. Ya biz seninle iyi anlaşacağız galiba Şesu. Ya zaten tişörtünü görünce de anlamıştım.
Ha, beğendin mi? Beğendiğine sevindim.
Güzel.
Ya ben bunu daha çok clapping'de... Ç. Ç.
Ah, burası benim en sevdiğim yerdir biliyor musun? Böyle pilavına bayılırım.
Öyle mi?
Ay, <clears throat> emekle yoğrulmuş bir pilav. Emek yoğun pilav.
Ya biliyor musun, ben burada böyle oturup yemek yerken insanlar hizmet ediyor falan, benim boğazımdan geçmiyor.
Hadi ya.
Vallahi. Şişt, şişt. Arkadaşım, bir dakika bakabilir misin? Bir dakika.
Buyurun efendim.
Ben senin efendin miyim? Neden bana efendim diyorsun?
İsminizi bilmediğim için.
Devrim. Devrim.
Ha, tamam. Buyurun Devrim Hanım.
Sana bir şey soracağım. Şimdi biz burada böyle oturuyoruz, yemek yiyoruz falan, sen de böyle hizmet etmek zorunda kalıyorsun ya. İşte bu neden oluyor biliyor musun?
Ben burada çalıştığım için.
Da yani biz burada böyle lök gibi otururken sen ikide bir de bize hem emeğini hem çabanı katarak ne istersiniz diye sormak zorunda kalıyorsun. Neden biliyor musun?
İyi bir bahşiş bırakmanız için tabii ki.
Tamam arkadaşım, tamam. Sen ümitsiz bir vakasın yani. Sen de kapitalizmin çoktan çarklarından biri olmuşsun.
Ha? Ne? Ne olmuşum?
Tamam Mahmut. Sen git gelirken de bize şöyle emekle yoğrulmuş bir pilav getir. Hadi. Aa, ben kendim alırım.
Elin ayağın tutuyor.
Tabii tabii.
Yani.
Abi, biraz arıza galiba.
Evet biraz arıza fakat çok güzel.
Bu ezilen çoğunluğu esaretten kurtarmak olmalıdır. Bu böyle gitmez.
Kızınca ne kadar güzel oluyorsun ya.
Ya sen beni dinliyor musun arkadaşım?
Tabii dinliyorum canım. Kulağım sende. Bir yandan kazan dibimi yerken bir yandan da şunu düşünüyorum. Bu kazan dibi bu masaya ne emeklerle gelmiştir.
Hı. Ama esas parayı kim kazanıyor?
Doğal olarak dükkan sahibi.
Ya nasıl doğal olarak ya? Nasıl doğal olarak?
Ne doğalı canım, tamamen sunni. Devrim, bakma ben de ezilen çoğunluktan biriyim. Bakma sen ya.
Ya biliyorum da o taklitçi kapitalizmin bayrağı dergide hala nasıl çalışıyorsun anlamadım.
Ya sen deli misin? Öyle moda çekimi falan bunlar yani çok böyle sünni şeyler ya. Hiç haz etmiyorum bakma sen. Ama sistemi değiştirmek için sistemin içine sızmış durumdayım Devrim.
O zaman seni tanıdığıma çok sevindim yoldaş.
Evet. Artık birbirimizi daha yakından tanıyalım değil mi? Yoldaş.
Ay, ay Şesu, sen ne yapıyorsun böyle şekerim?
Temizlik yapıyorum Fatoş.
İyi de sen temizlik yapmazsın ki. Ayrıca bu binanın koskocaman bir temizlik ekibi var. Sana ne?
Ya Fatoş işte bugün böyle. Anlayın işte. Bugün böyle.
Ay Şesu, kazak yeni mi? Sen mi ördün yani kendinin mi?
Ya senin bir sus kurban olayım ne olur bir sus ya. Ya bugün benim bir arkadaşım gelecek tamam mı? O yüzden çok panik bir haldeyim. Bugün ikiniz de bana çok farklı davranın. Diğer günlerdeki gibi değil yani daha farklı anladınız değil mi?
Ay anladım ben anladım. Sen yine bir kız düşürdün eline. Ben senin sekreterinmiş gibi yapacağım. Şesu Bey olayına falan gireceğim. Fatoş da masasını verecek değil mi?
Hayır Selin. Hayır. Fatoş. Bana böyle aşağılık biriymişim gibi davranın anlatabiliyor muyum? Böyle hor görün beni kızın bağırın.
Aa, ay üstüme iyilik sağlık. Niye ayol?
Fatoş bana lütfen bakın rica ediyorum. Bir işçi, aşağılık bir işçi deyin bana.
Ay Şesu, kara kaşlım, kara gözlüm. Kablolar mı yandı, ne oldu?
Ya Selin senden bir şey rica ediyorum lütfen. Tamam mı?
Tamam.
Ah Selin Hanım. Ah ben bu halıları bir kere sildim fakat ikinci bir kez de silerim sorun değil ama bence temiz oldu. Ben biraz dinlensem gerçekten çok belim ağrıyor. Biraz fıtığım var galiba benim.
Ha?
Ne münasebet. Sen kimsin ki dinleneceksin ha? Çalış hadi, hadi.
Ah, Devrim.
Merhaba.
Yoldaş.
Merhaba yoldaş.
Çalışıyorum işte ben de.
Çalış çaycı parçası, çalış. Aa.
Biz söyleriz, emrederiz, sen yaparsın. Bu sistem böyle. Hadi.
Bana bak sürüngen, çalışsana. Git çabuk çay ocağını toparla. Bak yoksa babama söylerim seni işten kovar. Ne de olsa ben patron kızıyım.
Bravo Selin, işte böyle. Ha. Selin'cim ben diyorum ki şekerim, biz gidip bir kahve içelim ha?
Ay şimdi mi?
Şimdi, ay tabii canım. Ya bunun yaptığı kahve içilir mi? Ha, içilir mi? Bu köylü, köylü işte, hadi.
Ay kızım ne yapıyoruz biz böyle?
Aman kendine solcu sevgili yapmış işte, idare ediyoruz. Gel yalnız bırakalım. Şesu, çalış canım, hadi. Hadi, hadi.
Görüyorsun işte Devrim. Her gün bir ezme, bir sınıfsal hor görme. Yani bilmiyorum ya. Benim de insan gibi yaşamaya hakkım yok mu yani?
Şesu biliyor musun? Kendimi sana hiç bu kadar yakın hissetmemiştim. Yalnız değilsin Şesu.
Tamam yoldaş.
Akşam bir yemek yiyelim mi? Simit yiyeceğiz. <laughs> Yani böyle buz gibi bir sokakta simit yemek muhteşem, keyifli.
Ya zaten bana restoranlar yalan geliyor be Şesu.
Ah ne kadar şahane, gerçekten güzel bir yönümüz daha ortaya çıktı. Ben de şu anda sıcacık bir yerde bir pilav yemeği istiyorum dersem bu tamamen yalandır. Asla, asla.
Sen var ya sen, benim için gerçek, özel bir adamsın Şesu.
Ya şahane bir kişiliğim olduğu her zaman söylenmiştir.
Ne yapıyorsun sen, bana kol mu atıyorsun?
Evet, ben sana kol atıyorum, bir de öpeceğim.
Ne yapıyorsun? Ne bu burjuva hareketleri falan ya?
Ya bunun burjuvayla alakası yok, bunun sınıfsal bir durumla hiç alakası yok ya.
Aa!
Ben sadece hormonal bir davranış içindeyim.
Bak yoldaş bak, biz hepimiz kardeşiz, anladın mı? Bizim aramızda aşk olamaz. Kardeşiz, kardeş.
Tamam, bak ben seni bir öpeyim nasıl oluyor?
Ya ne yapıyorsun sen? Biz dünyayı değiştirmenin peşindeyiz. Sen nelerin peşindesin?
Tamam o zaman tamam öpüşmeyelim ve dünya değişsin. Tamam öpüşmeyelim.
Ya yoldaş ya, sen ne diyorsun?
Ya ne yoldaşı canım ya? Komünizm çoktan yıkıldı.
Ne zaman?
Hayda.
Yalan söylüyorsun. Sen de burjuvazinin, emperyalizmin uşağısın. Yalancı!
Oldu, gözlerin doldu. <laughs> Hayır bak. Gevşe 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 biraz ya. Çok gerginsin ya.
Sus, sus, sus! Sus, beni davamdan vazgeçiremeyeceksin. Ben daima emekçinin yanında olacağım. Senin gibi geldiğim yeri inkar etmeyeceğim.
Devrim bir dakika, bir dakika beni dinle. Tamam her şey yeniden başlayalım. Allah'ım ne oluyor? Tamam. Evet Devrim bak şimdi sana şunu söyleyeyim. Bütün bunlar bizim öpüşmemize engel değil. Bak niye biliyor musun?
Ya yeter!
Ben bir emekçiyim.
Yeter!
Ben emekçi.
Yeter, yeter, yeter!
Yeterse yeter ya. Devrim mi? Sen kendi içinde bir devrim yap. Ben senin fikirlerine, düşüncelerine saygı gösteriyorum da sen niye bana küçük bir öpücük vermiyorsun devrim? Sorarım sana. Paylaşım bu mu yani? Biz burada donalım, bir yerlerimiz kaba yerlerimiz donsun. Gidip ben muhallebicide pilav yemiyorum ama değil mi? Ama şimdi gidip yiyeceğim. Yaşasın pilav yeme özgürlüğüm. Yaşasın glasnost, yaşasın pilav yeme özgürlüğüm.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.